Ben bu oyunda çok sincap kestim.
Sen yaşamayı hak etmiyorsun.
Ah.
Sana bir bilgi daha vereyim.
Ah.
Ölme lan.
Ah. Ah.
<laughs> Ne yaptın?
Muk tavşanı.
Orada bırakayım da yesin lan seni bu slime'lar. Ben ilk sene kapımı kilitleyeyim.
<laughs>
Bir anda şöyle odama gelip. O güçlü, ben salam.
Ah.
O güçlü bir abiye benziyor. Bu güçlü bir abi mi?
Evet.
Oh evet öyleymiş. Wood platform mu yapmamız lazım?
yedi, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Yoksa wood mu yapmamız lazım? Zaten wood'umuz var. He, workbench yapmamız lazım.
Ananı sikeyim, öldük ha.
Aa! Ben bir şeyler keşfediyordum.
Beş.
Kullanıyorum. Wooden wall. Dirt wall. Wooden wall.
Ya gidin gidin be.
Sen duvarları yap, ben evin arkasını diziyorum. Çünkü ben duvar yapmayı bulamadım. Abi?
Aa.
Gele geleceği varsa göreceği de var.
Gelmiş. Artık evimizin sahibi o.
<laughs> Nasıl yani ya?
Evet.
Bir dakika geliyorum.
Hayır. Rehber ölecek. Rehber öldü. Oh.
Bam bam bam.
Kal lan orada. Oh.
Senin yüz saatlik tecrübene güveniyorum bu arada. O yüzden master açtım, haberin olsun.
Güvenme.
Allah kahretsin. Keşif ekibi ama biraz ağaç alayım, hiç odunum yok diyecektim, varmış. Sen şöyle gel, sen şöyle gel, sen şöyle, sen şöyle gel, sen, sen şöyle gel, sen de şöyle gel. Sakin ol. Bu ne? Ee, siz de çok zararlı olduğunuzu düşünmek istemiyorum. Bence iyice anlaşabiliriz. Kaç canım var göremiyorum. Kaç canım? yüz yirmi canım var. Hadi bakayım. Ha, tamam. Hop dodge. Ben mağaraya kaçsam ne yapabilirsiniz ki bana? İyi, tamam, örümcek var, istemiyorum, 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 yardım. Bir dakika. O... Abi bunlar basketbolcu mu sorması ayıptır. Yeşil ne? Siktir git moruk.
Yeşil en kolayı.
Ben bu adamı nasıl böyle bakkala göndereceğim?
Yani gece oluyor.
Ben paramı alacağım. Umurumda değil gece olması.
Senin, senin. Ya bütün param orada kaldı. Ben nasıl alacağım o paramı? elli kere burada öldüm şu an. Uçan balık merhaba. Bana saldırmamanı talep ediyorum. Yoksa sonuçları senin için kötü olmaz.
Kanka. Bak bakır balta alabiliyorsun üç gümüşe. Ben alabiliyorum mesela. Veya şey alabiliyoruz.
Bakır balta.
Orak alabiliyoruz.
Aldım ben bakır balta.
Ninja yıldız falan alırız. Demir örs alacağım kanka.
Bizdeki balta, bizdeki balta zaten, bizdeki balta zaten kapır.
Demir örs almamız lazım.
<laughs> Bakırmış zaten. <laughs> Ağlayacağım. Demir örs aldım tam.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam, ben de bakır balta aldım.
Niye? <laughs> Var zaten.
Kanka mo.
<laughs>
<laughs>
Bak bak.
Örs. Kanka.
Eee... Hmm, hızlanma. Kanka bu nasıl bir canavar olabilir? Örümcekse a**a koyarım bak, yaklaşma. Gel a**a koyayım, gel. Bir dakika bir dakika, sıkı silahıma geçemiyorum. Ya böyle bir farmlama olamaz, M bire basamadım. Yani ben hayatımda bu kadar aşağılanmadım ya. Kanka.
Niye?
Mezar taşım yuvarlandı.
on beş dakika geliyorum. Hadi bak.
Oha amına.
Tuvalete git.
Evet. Yalnız kaldığıma göre birazcık sizinle konuşabilirim. Eee. Ne haber? Bu ne yapıyor lan burada? <laughs> Kapattım, bir dakika bekle. <laughs> Gel buraya gel. Lan Bey gelir misiniz? Slime alo. Buraya buraya. Şş. Ay basket. Düş. Düş lan aşağı düş, hayır. Gel. <laughs> Ya bir aşağı gitsene. Hayır hayır. Aynen hadi. Hadi. Mal mısın sen ya? Ha, tamam dur, ikincisi geliyor. Beni görmesin. Ne yapıyormuş bu arada dostlarım, bakayım. Choose of treasure or five minute ration. İyiymiş. Ne oluyor bu arada burada? <laughs> Ah Yağız. İzlersen üzgünüm kanka ya. Evet burada kum var. Tak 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 tak.
Nasıl üstünde durduğum kumun altında kalıp altmış altı damage yedim biri ya. Biri bana lütfen bunu açıklasın.
Oo, orada biri var. Merhaba.
Ah!
Hayırdır lan?
Hop hop. Orada böcük vardı az önce.
Evet. Bakayım ben. Meşalem yok. Tamam, sende varmış. Bye bye. <coughs> Allah kahretsin. Geliyorum. Artık ucubeyim. Direkt şöyle bak, alma bir. Direkt şöyle yapabiliriz.
Bir dakika, ne oluyor?
Oh!